Şeffaf epoksiyi turkuaz renge getirmek için dünkü boyanın devamı olan aynı oranda boyamızı ayarlıyoruz. Tam fark olmaması için. Bu renklendirici toz. Bunun damla halinde olanları da var. Burada dört kilo epoksi var. Oraya iki buçuk üç gram kadar yetiyor renklendirmesi için. Şöyle tepeden göstereyim, rengi daha net. Bu gördüğünüz şeffaf epoksiyi vurduğumuz zaman dalgalı görünecek masada. Şeffaf görüntü vermesi için başka tip boya kullanıyoruz. Bu işin püf noktası katalizörü doğru ayarlayabilmekte. Katalizörü yanlış ayarladığınız zaman aşırı ısınır, epoksiyi çatlatır. Daha çok baloncuk oluşturur içinde ve çok iyi karışması gerekiyor. Bijan Usta kaç saatte kurur bu döktükten sonra?
altı saat.
altı saatte kuruma süresi var. Sonra bir kat daha döküyoruz tabi. Kat kat işliyoruz biz epoksimizi. Epoksi gayet yapışkan bir maddedir. Gördüğünüz gibi. Yenisini al bence, hiç uğraşma. <laughs> Şu ana kadar masamız on dört kiloya yakın epoksi yedi. Şimdi döküm için tekrardan video çekeceğim. Şu anda üç kat döküldü. Dördüncü kat dökeceğiz şimdi.